Herkese merhaba. Hadi gelin bugün Türk hukukunun en temel ama belki de en çok kafa karıştıran kavramlarından birine dalalım. Zilyetlik. Çoğumuz bunu mülkiyetle yani sahiplikle aynı şey sanıyoruz ama aslında değil. Zilyetlik bir eşya üzerindeki fiili hakimiyet durumu demek, yani kısaca kontrol. Peki bu kontrol tam olarak ne anlama geliyor?
İşte bakın, bu basit görünen soru bile konunun aslında ne kadar katmanlı bir hukuki bulmaca olduğunu gösteriyor. Ama hiç merak etmeyin, birazdan bu sorunun cevabını ve çok daha fazlasını hep beraber net bir şekilde anlamış olacağız.
Kısaca nelerden bahsedeceğiz? Önce zilyetliğin tanımını yapacağız, sonra çeşitlerine bakacağız, yani ne gibi türleri var ve en sonda da bu durum nasıl başlıyor, nasıl bitiyor ona değineceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım.
Haydi o zaman. İlk olarak bu kavramın tam kalbine inelim ve zilyetliğin ne demek olduğunu bir tanımlayalım. Zilyetlik dediğimiz şeyin aslında iki bacağı var. Birincisi bir eşya üzerinde fiziksel bir kontrol, yani fiili bir hakimiyet kurmak. İkincisi ise o eşyanın zilyeti olma iradesine sahip olmak. Bakın, altını çizerek söylüyorum. Bu bir hak değil, tamamen fiili bir durumun tespitidir.
İşte bütün konunun özeti aslında bu cümlede saklı. Bunu aklımızın bir köşesine yazalım. Mülkiyet bir haktır ama zilyetlik o bambaşka bir şey. O, sizin o hakka sahip olup olmamanızdan tamamen bağımsız, kanunun koruduğu fiili bir durum. Bu ayrım var ya, işte bu ayrım birazdan anlatacağım her şeyin anahtarı olacak.
Şimdi sıkı durun, en çarpıcı örnek geliyor. Hırsız. Evet, yanlış duymadınız. Hırsızın o telefon üzerinde zerre kadar yasal bir hakkı yok, değil mi? Ama kanun diyor ki, bir saniye, o telefonu şu an kim elinde tutuyor ve kendine aitmiş gibi davranıyor? Hırsız. O zaman o haksız zilyettir. Hukuk burada bu iyi, bu kötü diye bir ahlak dersi vermiyor. Sadece o anki fotoğrafı çekiyor. Peki neden diyeceksiniz? Neden hırsızı bile bir şekilde tanıyor? Amaç çok basit. Kimse kendi adaletini sağlamaya kalkmasın diye anlaşmazlıkların mahkemede çözülmesini sağlamak.
Peki, zilyetliğin tek bir türü mü var? Tabii ki hayır. Şimdi gelin bu durumun farklı yüzlerine, yani sınıflandırmalarına bakalım.
En ama en temel ayrımımız bu. Olay aslında çok basit. Eğer bir eşyayı elinizde tutmanızın arkasında, diyelim ki bir kira sözleşmesi gibi, mülkiyet hakkınız gibi geçerli bir hukuki neden varsa siz haklı zilyetsiniz. Ama ortada böyle sağlam bir gerekçe yoksa o zaman durum değişiyor ve haksız zilyet oluyorsunuz. Peki bütün haksız zilyetler aynı kefeye konur mu? Hayır. Hukuk burada ince bir ayrım daha yapıyor. Diyor ki eğer bir kişi elindeki malda hakkı olmadığını bilmiyorsa ya da bilmesini gerektirecek bir durum yoksa o kişiye iyi niyetli diyoruz. Ama malı çaldığını ve başkasına ait olduğunu bal gibi bilen bir hırsız, işte o tartışmasız bir şekilde kötü niyetli zilyettir.
Zilyetliğin haklı veya haksız olmasını bir kenara koyalım. Bir de zilyetin niyetine ve eşyayla kurduğu ilişkinin türüne odaklanan çok önemli bir ayrım daha var.
Asli zilyetlik, en basit tabiriyle kişinin bir eşyaya ben bunun sahibiyim tavrıyla yaklaşmasıdır. Kilit kelime burada tavır, yani niyet. Gerçekten sahibi olmanız şart değil, önemli olan sahibiymiş gibi davranmanız. Bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Hem malın gerçek sahibi hem de o malı çalıp sanki kendininmiş gibi kullanan hırsız hukuken aynı kategoriye giriyor. Asli zilyet, çünkü ikisinin de tavrı aynı. Bu mal benim. Feyri zilyetlik ise tam tersi. Burada kişi bu malın bir sahibi var, ben değilim ama o sahibin bana verdiği sınırlı bir yetkiyle bunu kullanıyorum der. Yani bir başkasının asli zilyetliğini kabul edersiniz.
Bunun örnekleri hayatımızın her yerinde var. Bir evdeki kiracı, ödünç aldığınız kitabı elinde tutan arkadaşınız veya bir eşyayı teminat olarak alan rehinç. Bunların hepsi feri zilyettir. Çünkü hiçbiri ben bu malın sahibiyim demez. Bana tanınan sınırlı bir hakla kullanıyorum der.
Peki, şimdi geldik başka bir ayrıma. Eşyayı bizzat elimizde mi tutuyoruz yoksa bizim adımıza başka biri mi tutuyor? İşte son sınıflandırmamızda tam olarak bu fiziksel duruma odaklanıyor.
Dolaysız zilyetlik. Adı üstünde, en dolaysız, en direkt olanı. Eşyayla aranıza kimsenin girmediği, onu bizzat fiziksel olarak elinizde tuttuğunuz durumdur. Kimdir dolaysız zilyet? Kendi arabasını kullanan kişi, kiraladığı evde oturan kiracı ve tabii ki en başta sorduğumuz o meşhur sorudaki kitabı elinde tutan arkadaşınız. Hepsi o an o eşyaya fiziksel olarak temas eden kişiler, yani dolaysız zilyetlerdir.
Dolaylı zilyetlik ise biraz daha farklı. Burada eşyayı fiziksel olarak siz tutmuyorsunuz ama sizin adınıza başka biri tutuyor ve sizin o eşya üzerinde hala bir kontrolünüz var. Hani bir nevi uzaktan kumanda gibi düşünebilirsiniz. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Aynı senaryolardan gidelim. Dairesini kiraya veren ev sahibi dolaylı zilyettir, kiracı ise dolaysız. Kitabınızı arkadaşınıza ödünç verdiğinizde arkadaşınız dolaysız zilyet olurken siz dolaylı zilyet olmaya devam edersiniz. Bakın bu çok önemli. Bir eşyanın aynı anda hem dolaylı hem de dolaysız bir zilyeti olabilir.
Harika, türleri anladık. Şimdi son olarak bu zilyetlik dediğimiz durum nasıl ortaya çıkıyor ve nasıl sona eriyor? Kısaca ona bakalım. Zilyetlik dört temel yolla kazanılır. Kimseye ait olmayan bir balığı denizden tutmak aslen kazanmadır. Bir şeyi satın almak devren kazanmadır. Evinizi kiraya verdiğinizde kiracı tesisen zilyetlik kurar. Ve son olarak miras kaldığında eşyaların zilyetliği size otomatik olarak miras yoluyla geçer.
Kaybetmek ise daha basit. Ya okuduğunuz gazeteyi vapurda bırakıp gitmek gibi kendi isteğinizle zilyetliği terk edersiniz ya da eşyanızın çalınması gibi isteğiniz dışında bu durum sona erer. Ama bakın, burada çok ama çok önemli bir detay var. Kanun diyor ki, arabanızı sokağa park etmeniz ya da gece yatarken gözlüğünüzü çekmeceye koymanız gibi fiili hakimiyetinize geçici olarak ara vermeniz zilyetliği bitirmez. Zilyet olma iradeniz devam ettiği sürece zilyetlik de devam eder.
Ve işte geldik en can alıcı soruya. Hukukun bir hırsızın bile elindeki mala yönelik bir saldırıyı defetme hakkını tanıması ilk bakışta garip gelebilir. Peki bu sistemin asıl amacının ne olduğunu gösteriyor? Her durumda mutlak mülkiyet hakkını anında tesis etmek mi, yoksa kimin haklı, kimin haksız olduğuna mahkemeler karar verene kadar fiili durumu koruyarak toplumsal düzeni ve barışı sağlamak mı? Bu soru üzerine düşünmeye değer.